Tez gel yarim, tez gel, tez gel.
Ee, Samsun Karadeniz'den yetkili servis sadece Samsun'da var. Ee, biz Trabzon'dayız ve bir teyze bizi durdurup, yani üzerimizde hiçbir Samsun kıyafeti yok falan ama
Bize soru sordu telefonla alakalı ve telefonda Samsun ve yardımcı oldu.
boş boşuna Karadeniz'in yetkili servisinde çalışmıyoruz. <laughs>
Vay anam vay! Ve tebrik ettim. Heyecanlandım.
Böyle bastım. Buradan çıkınca buraya girin. Klavye var. Buraya basın. Buraya gelirse kişiler gelir. Buraya basarsan sayılar gelir.
Buraya basıyorum, öteye mi yüz bin defa?
Evet, yanlış olmuş.
Evet, şu an tepedeyiz. Ee, şimdi yayla evine geldik.
Onlar orada. Ee, nasıl Bağlayacağım.
Çok güzel. Çok beğendim.
Oğlum biz kendimize baksak var ya kralız kral kral bak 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 babayı seyret bak.
Ne düşünüyorsunuz müdür?
Çok güzel. Hayvan. Bayağı Yok la, insan varken gelmiyorlar oğlum.
Az bir çekilin bakalım. Göktuğ Bey.
Anlıyor ya.
Selam köylü kızlar.
Selam. Merhaba.
Şule Hanım, Şule Hanım. Ne yapıyorsunuz köylü kızı?
Ee, bugün salata yapacağız. Ama domateslerimizi yıkıyoruz. Kuş sesini dinleyemiyorum.
Yatın abi.
Doğayı hisset.
Akşam yıldızları bir izleriz var ya.
Toprağa basacaksın abi arada. Elektriği alsın.
Çorabı da çıkarman lazım.
Evet.
Çıkar.
Ee, şimdi tepeye çıktık. Arkadaşlarımız mangal yakıyor. Biz de burada oturalım birazcık dedik.
Ceylan gördüğünüzü söylediniz mi?
Ceylan gördük. Videosunu zaten Beyza...
Geyik değil mi?
Ceylan da oğlum.
Ceylan.
Geyik değil mi?
Değil işte değil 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 cici kardeşim değil şeker kardeşim Justin Bieber'ım değil işte bebeğim sol yanım bir tanem değil.
E, Ceylan gördük ama işte Beyza videosunu koyar zaten.
Hemen geyik
Eto attığı snap'i beş yüz defa izliyor.
Şansları- E, Eto'yu yaylada
Açmadım daha.
Duyuyor musun?
fırlatmayı düşünüyorum birazdan tepeden.
Hayır, hayır. Öyle mi? Öyle bir durum var mı? Yok, yok öyle bir şey, yalan. Yalan.
Yalan! Yalan! Yalan!
Şu Eda her tarafın fotoğrafını çekiyor.
Evet.
Böyle bir flash lazım bu arada buraya ya. Ha Ömer geldi abimiz.
Ay bunu kaşıkla koy bence.
Aferin Ömer. Var mı kaşık?
Yani bir kaşık nerede şunun kaşığı var?
Ha, koydular öyle. Ye işte.
Bismillah.
Manyak mısın sen?
Adamlarmış ya.
Nasıl adamlar? Nerede?
Adamlar orada oturuyordu.
Ay keşke o anı çekseydim. Ay, az önce sesler geldi dışarıdan. <laughs> Hepimiz koştuk.
Ateş orada yanıyor. Kimse söndürmeye gitmiyor.
Herkes bizden bu hikayeyi izleyecek.
Herkes
Şimdi hep aynı kitapta yapıyor. Batu'ya o kadar laf olacak ama. O kadar laf edeceğim. Attığım fotoğrafı.
İki metre çıkmışlar. Gördün Beyza onu. Beyza gördün mü? Çok komikti.
Günaydın. Saat kaç?
dokuz. Hala yanıyor.
Saat dokuz.
Az önce.
Bu yalnızlık sonra bir yerde.
Söndürdü.
Şurada bir tepki ver.
Günaydın.
Şimdi gençler iş bölümü yapıyoruz.
Göktuğ.
Yani.
Ben yat.
Müdürüm, yayla hakkında fikrinizi alalım. Birazdan gidiyoruz.
Harika, Hayatımda geldiğim en güzel yer.
Gerçekten mi? Biraz abartmış gibi Göksin geldi.
Yok hiç abartma. Hayat kayalım.
<laughs> Üşüdü soğuk. Of. Ömerciğim ne düşünüyorsun?
Doğayla iç içe olacaksınız abi. Cıvıl cıvıl bak. Oh. Böyle çoraplarla böyle.
Ne yapıyorsunuz? Yeşilliğe basıyoruz.
Abi çorabı çıkarsana.
Şimdi yayladaki işimiz bitti. Burada sis çöktü her tarafa. Şöyle gösterebilirim. Belki anlarsınız. Burası ev. Ee, şu arkası aslında full yeşillikti ama şu an sis çöktü. Bizim de o yüzden hemen aşağı inmemiz gerekiyor. Çünkü burası kaç rakım?
üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz rakım ya da iki bin yedi yüz, ikisinden birisi rakımlarından. Ee, o kadar çok aşağı ineceğiz yani. Sis çökmeden inmemiz gerekiyor. Çünkü yollar tek şerit ve full böyle böyle yollar. Ee, ay ne kızıyorsun ya? Ve çok korkunç rampa falan böyle, hep böyle dönmeçli. Yanlarında hiç uyarı falan da yok. Korkunç ötesi. Şimdi Trabzon merkeze geldik. Ee, uzun çarşıya gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Böyle bir ordu yürüyoruz.
Bu arada buradaki
Güzel ama. Merkezi güzel sanki. Değil mi Şuşu?
Evet beğendim ben de. Türkçe ama Arapça da fazla olmasaymış.
Ya evet, bunu nasıl koyacağım bilmiyorum. <laughs> Çok faşist davranıyorum.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara yaşasın.
Şöyle, Trabzon'un geliri yok, şehir olarak bir geliri yok ekstra. Yerel altından da bir şey kazanamıyor. Araplar da burayı çok seviyor. Araplar da burayı çok sevdiği için aslında mecburen Arap halkına daha fazla hizmet vermeye çalışıyor. Aslında
Şu an böyle bir yere geldik. Bakalım nasıl.
Ha restoran şurası. Ben uzun çarşı deyince gerçekten uzun çarşı diye gireceğiz sandım. Neyse yemek yiyelim bakalım. Kuymak pideymiş. Nasıl? Kötü.
Aşk seni yazıyor mu?
Ömer üçlü pide nasıl?
Sol sol.
Benimkisi de kavurma kaşar. Bu da Hamsiköy sütlacı. Şimdi Sümela Manastırı'na geldik. Müze kartla <laughs> Ee, şöyle arkada da niye gösterdim bilmiyorum.
Muhteşem bir yer, muhteşem.
Her neyse. Sümela Manastırı'na geldik. Burada müze kartla bedava giriyorsun Sümela Manastırı'na. Ee, ama içeri giriş otopark gibi. Kaydım düşüyordum. Anlatıyorum hemen arkadaşlar. yüz altmış lira.
Araba sürmüyorum, o kadar mutluyum ki.
yüz altmış T L şeye verdik. Söyle Ömer, otoparka verdik.
Otoparka. Sonra, bir dolmuş.
Sonra Kişi başı yetmiş lira dolmuş.
Herkes tabii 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 tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadet.
Gidiş geliş böyle. E, dolmuşlara biniyorsunuz. Yani servis dolmuş ne Ömer ya. Servislere biniyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. Bakalım şimdi yukarıya çıkıyoruz biz. Ay çok güzel işte arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Derdim kederliyim, kimse bilmez halimi, kimse bilmez halimi.
Arkadaşlar.
Gelin bakalım şurada bir soluklanalım.
Biz bugün Sümela Manastırı'na... Manastır. Mea, Manastır.
Q R kodu.
Arkadaşlar bu nedir ya? Yukarısı gözükmüyor sistem. Neyse.
Hadi.
Fiyatları çekeyim.
Hadi son bir liram daha var, dilek dileyeceksin.
Bir lira mı dileniyormuş?
Kızlara veriyorum. Şuraya ver. on lira da oluyor.
Ben de istiyorum. İstiyorum.
Ne yapıyorsun sen dileklerimi?
Evrene teşekkürler.
Aşağıya baktın mı sen?
Dileğimizi diledik.
Sacred drinking water. Kutsal içilebilir su yazıyor. Aşağıda da bir sürü para var.
Nasıl Dilek dileyeceksin. Dilek dileyip para atacaksın.
Şey, para varsa içinde nasıl içilebiliyor?
İçmiyorsun.
Önceden öyleymiş.
Bir çıkın da bakalım be kankalar.
Kapanisi yapmamışsız, gerçi acilisi de yapmamışsız. on yedi Mayıs iki bin yirmi altı Goktuk sonunda arkadaşlarını koyuna götürdü. Tebrikler Goktuk.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M.